Herkese yeniden merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim kulaklık markalarından birisi olan K Z markasına ait V X S modeli Bluetooth kulaklıkları inceleyeceğiz. K Z markasını eğer bilmiyorsanız daha önceki videolarıma bakabilirsiniz. K Z markasının tarihçesinin nereden geldiğini, nasıl bu kadar kaliteli kulaklıklar ürettiğinden bolca bahsettim zaten. Onlara bakarak öğrenebilirsiniz. Son dönemlerde her şeyin fiyatı çok fazla arttığı için tabii ki de bu kulaklık markasına ait kulaklıkların fiyatı da arttı. Ama bana kalırsa hala gösterdikleri performans karşısında fiyatları çok uygun durumda. Eğer satın almak isterseniz beğendiğim bütün K Z kulaklıklarının linkini aşağıya açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Dilerseniz satın alabilirsiniz. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan gelin hemen incelemeye başlayalım. Evet, kulaklığımızın kutusu bu şekilde. Ürünü içerisinden görebileceğimiz şeffaf bir yapıya sahip. Marka ve modelini burada hemen belirtmişler zaten. Arka kısmına baktığımızda da en belirgin teknik özelliklerine yer verilmiş ama videonun kalanında ben zaten bu özelliklerden bahsedeceğim ki nitekim burada Çince yazıyor genel olarak. Hemen çekmeceli olarak şöyle çıkartıyorum. Kutumuzun içerisinden iki çift yedek silikon başlık çıkıyor. Yedek diyorum ama çoğu videomda belirttiğim gibi aslında bunlar farklı boylara sahip silikon başlıklar olduğu için sizin kendi kulağınıza en uygun olanını tercih etmeniz gerekiyor. Yani kulağınızın boyutuna göre deneyerek en uygun olanını belirlemeniz gerekiyor ki kulaklıktan en doğru verimi alabilmeniz açısından. Daha sonrasında bir tane Type-C şarj kablosu çıkıyor. Ve son olarak da bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Kulaklığımızın tasarımına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi kulaklıklarımızı kutusunun içerisinden görebiliyoruz. Yani şeffaf bir tasarıma sahip. Genel kutusunun tasarımına baktığımızda da bana S K on ve S K on Pro modellerini anımsattı açıkçası. Genel olarak K Z kulaklıklarında böyle bir tasarım tercih ediliyor zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sanki bir makyaj pudrası, işte makyaj aynası gibi bir tasarıma sahip. Alıştığımız kulaklık kutuları tasarımlarına çok fazla benzemiyor. Kutunun alt kısmına baktığımızda Type-C şarj girişi burada bulunuyor. Onun dışında herhangi bir detayı bulunmuyor. Kutunun alt kısmı daha mat olarak tercih edilmiş. Böylelikle kaymasını da önüne geçiyorlar. Şöyle kapağını açtığımızda genel olarak K Z kulaklıklarda görmeye alışkın olduğumuz üçgenimsi bir tasarım bulunuyor. Şurada küçük bir tane şarj gösterge ledi bulunuyor. Kulaklıkların üzerinde de aynı şekilde ledler bulunuyor. Burada da bir tane eşleme tuşu bulunuyor. beş saniye boyunca bu tuşa bastığımızda sıfırlama işlemini yapmış oluyoruz ve tekrardan yeni bir telefona bağlanmaya açık duruma geliyor. Hemen kulaklıkları çıkartıyorum. Kulaklıkların üzerinde herhangi bir şekilde sağı veya solu belirten ibare bulunmuyor.
Şöyle alt kısmında ve üst kısmında mikrofon delikleri yer alıyor. Bu şekilde hem dışarıdan gelen gürültüyü tespit edebiliyor hem de uç kısımda bulunan mikrofonlar sayesinde görüşme esnasında rahatlıkla konuşabilmemizi sağlıyor. Birazdan mikrofon testini de yapacağız zaten. Kulaklıklarımızda Bluetooth olarak en güncel versiyonlardan birisi olan beş nokta iki kullanılmış ve çekim mesafesi de on beş metre olarak belirtilmiş. Benim deneyimlediğim kadarıyla da evet on beş metreye kadar rahat bir şekilde çekebiliyor. Eğer araya engeller girerse o zaman kesilmeler başlıyor. Eğer arada engel yoksa çok daha rahat bir şekilde çekim mesafesini bizlere sunuyor. Ayrıca tabii ki de çoğu silikon kulaklıkta olduğu gibi pasif gürültü engelleme özelliği de bulunuyor. Batarya kısmına gelecek olursak kulaklıklarımızın kutusunda dört yüz miliamper batarya kapasitesi bulunuyor. Gayet yeterli bir batarya kapasitesi bence. Kulaklıklarımızın her birinde ise otuz beş miliamperlik batarya kapasitesi bulunuyor. Bu da kullanıma nasıl yansıyor derseniz kulaklıklarımızı tek seferde beş saate kadar kullanabiliyoruz. Daha sonrasında kutusunda şarj ederek bu süreyi yirmi beş saate kadar uzatabiliyoruz. Tabii ki de kullanım şeklinize göre bu süre artı eksi değişiklik gösterecektir. Örneğin düşük ses seviyesiyle müzik dinlemeyi seviyorsanız o zaman şarjı daha uzun süre gidecektir. Mikrofonu aktif kullanırsanız şarjın daha hızlı bitmesine sebep olabilirsiniz veya işte aynı şekilde e, yüksek sesle müzik dinlemeyi seviyorsanız yine şarjı daha kısa sürede tükenecektir. Şarjının bittiğini nasıl anlayacağız derseniz, eğer kulaklıklarımızın üzerindeki led göstergede kırmızı ışık yanıyorsa şarjı yüzde sıfır ile yüzde otuz arasındadır. Eğer sarı ışık yanıyorsa şarjı yüzde otuz ile yüzde yetmiş arasındadır. Eğer yeşil ışık yanıyorsa da yüzde yetmişin üzerindedir. Bu bölmelerde, yani yüzlük dilimlerde bence gayet anlamamız için yeterli. Tabii ki de birden çok led olsaydı ve o şekilde takip etseydik veya küçük bir ekran sayesinde yüzdelik olarak takip edebiliyor olsaydık bence çok daha güzel olurdu. Özellikle böyle kaliteli bir kulaklık aldıysam ben bu tarz şeyleri bekliyorum. En azından şarjını görmek istiyorum. Özellikle kutunun şarjı çok zor takip edilebiliyor. Çünkü mesela uzun süre gittiği için şarjı en son ne zaman şarj ettiğimizi hatırlamayabiliyoruz. O yüzden pat diye kutunun şarjı bitmiş olabiliyor. Kulaklıklar tabii şarjı bitmeden önce uyarı veriyor. otuz saniyede bir dört beş defa size uyarı veriyor ve şarjının bittiğini, bitmeye yaklaştığını bu şekilde anlayabiliyoruz. Ama yüzdelik olarak görsek tabii ki de çok daha rahat olacağız. Evden çıkmadan önce rahatlıkla şarj edeceğiz. Ama sanıyorum ki bu kulaklıklarda daha çok performansa yönelik kalite oluşturdukları için bu tarz küçük detaylara çok fazla takılmamış. Neyse, gelin kulaklıklarımızı telefona bağlayalım ve testlerimize başlayalım. Evet, ilk olarak telefonun Bluetooth'unu açıyorum. Kulaklıklarını da kutusunu açıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kapağını açmam yeterli oldu. Kulaklıkları çıkartmama gerek kalmadı. Hemen burada gözüktü. Tıklıyorum ve bağlantı gerçekleşti. Ben K Z kulaklıkların şu üçgen tasarımını da çok beğeniyorum. Kulakta çok fazla hissedilmiyor, çok fazla gözükmüyor. Hem hafif kulaklıklar oluyor hem de çok fazla dışarı doğru çıkıntı da yapmadığı için çok daha rahat kullanılabildiğini düşünüyorum. En azından benim açımdan o şekilde. Evet, kulağımdaki duruşunu da bu şekilde görebilirsiniz. Hemen bir müzik açıyorum. Bu arada kendi sesimi duymakta gerçekten çok zorlanmaya başladım.
Evet, daha öncesinde de zaten biraz deneyimlemiştim. Genel olarak şöyle müzik performansı zaten çok büyük bir beklentiyle e, videoyu açtığımdan beri zaten bahsediyorum. Biraz da deneyimlemiş olduğum için aslında böyle söylüyorum. Müzik performansı bence gerçekten çok kaliteli. Her ses seviyesinde çok kaliteli bir şekilde müziği size duyurabiliyor ve çok çok yüksek ses seviyelerine kadar çıkabiliyor. Gerçekten yüksek sesle müzik dinlemeyi seviyorsanız bu kulaklıkları çok seveceksiniz. Onun dışında bana kalırsa akustik tarzı müzik için S K S modeli daha uygundu. Burada biraz daha dengelenmiş. Baslar da aynı şekilde, evet tabii ki de kendini hissettiriyor. Kaliteli bir müzik, gerçeği yansıtan bir müzik dinleyebilmek için tabii ki de hissettiriyor ama çok çok baskın, diğer müziği önüne geçecek kadar baskın bir durumda değil. Gayet dengeli, güzel bir ses kalitesine sahip olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de bu noktada hangi kaynaktan müzik dinlediğinizin de önemi çok büyük oluyor. Yani tabii ki de Spotify'dan dinliyorsanız farklı bir e, kaliteye sahip olacaktır. Veya Apple Music'ten dinliyorsanız tabii ki de daha farklı bir müzik kalitesiyle karşı karşıya olacaksınızdır. O yüzden tabii ki dinlediğiniz kaynakla da alakalı olarak müzik kalitesinde değişiklik olabilir ama ben her zaman Spotify'dan dinlediğim için kulaklıklar arasındaki farkı da daha iyi anlayabildiğimi düşünüyorum. Yani sonuç olarak kaliteli bir müzik deneyimini bizlere sunabiliyor. Gelin hızlıca kulaklıklarımızla bir de komut testlerimizi yapalım. Bu arada kulaklığı e, kullanırken, takıp çıkartırken şöyle kenarlardan tutmaya özen göstermemiz gerekiyor. Şöyle de göstereyim. Eğer şuralara dokunursanız çünkü hassasiyet olabiliyor. Farklı bir şekilde istemeden komutlar verebiliyoruz. Zaten bir süre sonra elinizde alışıyor buna. Hemen takıyorum ve müziği başlatıyorum. Kulaklıklarımızdan herhangi bir tanesine bir kere tıkladığımızda müziğin durması veya başlaması gerekiyor. Hemen deniyorum. Görmüş olduğunuz gibi müzik hemen durdu. Tekrar basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi devam etti. Bir de bu kulaklıkla deneyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi müzik durdu. Şimdi tekrar başlatıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi müzik başladı. Sağ kulaklığımıza iki kere tıkladığımızda müziğin bir sonraki parçaya geçmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde bir sonraki parçaya geçti. Sol kulaklıkta da tabii ki de önce başa alıp daha sonrasında bir önceki parçaya geçmesi gerekiyor. Başa aldı. <laughs> Durdurduk bu sefer. Başa aldı. Hemen tekrar tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir öncekine geçti. Bir daha tıkladım iki kere. Bir öncekine daha geçti. Bu şekilde komutlarımızı yerine getiriyor. Ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum ki denediğim diğer K Z kulaklıkların dokunmatiği çok daha hızlı bir şekilde çalışıyordu. Bunda biraz sekmeler yaptı ama e, yine de rahatsız edecek kadar değil. Komutlarımızı hızlı bir şekilde yerine getirdi ama diğerlerine nazaran daha yavaştı veya daha algılamadığı oldu ya da diğerlerine göre biraz daha kaçırdıkları oldu diyebilirim. Dokunmatiğinin çok hassas olmaması da iyi bir şey aslında. Biraz önce söylediğim gibi yanlışlıkla değdiğinizde de çok fazla şeye bağlanabiliyor. O yüzden böyle gerçekten komut vermek istediğinizde komutları yerine getirmesi de güzel bir özellik zaten. Şimdi kulaklıklardan herhangi bir tanesine üç kere tıkladığımızda düşük gecikme moduna, yüksek performans moduna geçmiş oluyoruz. Hemen onu deneyimleyelim. Kulaklıkları çıkartıyorum çünkü kendi sesimi gerçekten duymakta zorlanıyorum. Evet, üç kere tıkladığımda yüksek performans modunun açıldığını söyledi. Daha sonrasında üç kere tıkladığımızda da standart moda geri dönmesi gerekiyor. Onu da buradan deneyelim. Evet, standart mod dedi. Kulaklıklarımızdan herhangi bir tanesine iki saniye basılı tuttuğumuzda da sesli asistana bağlanması gerekiyor. Hemen deniyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi sesli asistana bağlandı. Eğer kulaklıkları kullanırken gelen bir çağrı olursa o zaman bir kere tıkladığımızda gelen çağrıyı cevaplayabiliyoruz. Konuşma esnasında, görüşme esnasında bir kere tıkladığımızda da konuşmayı bitiriyoruz. Eğer gelen çağrıyı reddetmek istiyorsak da iki saniye basılı tutmamız yeterli oluyor. Şimdi bir de hızlıca gecikme testlerimizi yapalım.
Herkese yeniden merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte iPhone ipuçları serimize devam ediyorum. Serimiz diyorum çünkü bir önceki videom çok güzel yorumlar almıştı. O yüzden bunu seri haline getirip devam ettirmeye karar verdim.
Evet, gecikme testimizi tamamladık. Bana sorarsanız oyun oynamak da istiyorsanız, yani müzik dinlemek için bu kulaklıkları alıyorum ama oyun da oynamak istiyorum derseniz de yine severek kullanabileceğinizi düşündüğüm düşük gecikmeli kulaklıklar. Şimdi hızlıca bir mikrofon testi yapalım. Bu arada kulaklıklara e, bağlanmak istediğinizde, bağlantı kesildiğinde veya ilk kez bağlanıyorsanız o zaman beş saniye basılı tutmanız yeterli oluyor. Hızlı bir şekilde bağlantı gerçekleşiyor. Evet, videonun başından beri benim sesimi zaten yaka mikrofonundan alıyorsunuz.
Şu anda da benim sesimi kulaklıklarımızın mikrofonundan duymaya başladınız. Aradaki fark nasıl? Telefon görüşmesi esnasında bu şekilde bir ses duysanız sizi rahatsız eder mi? Nasıl, anlaşılır bir durumda mı, boğuk mu geliyor? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz.
Evet, genel olarak mikrofon performansımız da bu şekilde. Bu arada sizlere yeni bir haberle geldim. Yeni bir Telegram kanalı oluşturdum ve oradan düzenli olarak her gün indirimler paylaşıyorum. Yani çeşitli ürünlerde gerçek olan indirimleri sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de bunları takip etmek, gerçek indirimleri yakalamak isterseniz hemen aşağıda çıkacak olan Nazire Yenisey Telegram kanalımı takip edebilirsiniz. Şimdiden takip eden, destek olan herkese çok teşekkür ederim. Evet, genel hatlarıyla kulaklıklarımızı inceledik. Çeşitli testler yaptık. Sonuçlarını da hep birlikte gördük zaten. Ben genel olarak düşüncelerimi çok fazla söyledim ama tekrar söylemiş olayım. Kulaklık performansı olarak gerçekten çok beğendiğim bir marka. Bu da çok beğendiğim bir modeli oldu yine. Mikrofon performansına gelecek olursak evet, biraz daha Aşağılarda kalıyor ama ses kalitesine çok daha önem verdikleri belli oluyor zaten. Eleştirebileceğim sadece şarj göstergesi kısmında olabilir. Yine o da biraz daha hani maliyetten kısılan kısım olmuş bence. Çünkü ses kalitesinin bu kadar iyi olmasının ve fiyatının bu kadar genel olarak piyasaya uygun olmasının tabii ki de bir e, maliyeti olacak. O da mikrofon ve şarj gösterge kısmından biraz kısılmış olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında ne tür müzik dinliyor olursanız olun bu kulaklığı severek kullanabileceğinizi düşünüyorum. Ayrıca oyun oynarken de gayet başarılı sonuçlar verecektir. Ayrıca bir de size şunu sormak istiyorum. Şu ana kadar incelemiş olduğum K Z kulaklıkların karşılaştırılması şeklinde bir video gelsin ister misiniz? Yani hepsini bir araya toplayıp bütün testlerimizi karşılaştırmalı olarak yapıp bütün verileri karşılaştırmalı olarak sunduğum bir video ister misiniz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.